Semih! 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 Semih ne oldu? Semih iyi misin? Semih iyi misin?
Çek çek.
Semih iyi misin? İyi misin? Hayır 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 hayır. İyi misin? Hayır ya boş ver bak çocuk. İyi misin?
Semih iyi misin?
İyi misin Semih? Semih iyi misin?
Çok fena düştün, iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
Dur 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 su getir. Murat abi su getir. Kaan su. Semih iyi misin? <laughs> Rezil ya. Rezil ya. Daha bisiklete bile işte alma mazlumun ahını çıkar hasta. Bak bu çocuğu burada çalıştır. Bizim arkamızdan iftira.
Semih çok fena kapaklandı.
Semih iyi misin? Semih iyi misin?
Ördekler korktu Semih ya.
Koş Kuretülen. Koş. Düştü çocuk. Nasıl düştü ya? Semih iyi misin?
Of.
Nasıl düştü ya?
Ama bunda da bir koku var ha abi.
Nasıl düştü ya?
Yapma, çek kendini çek.
Bilemiyorum ya. Beyni sarsıldı çocuğun
Ne oldu, utandın mı?
Hayır çekme.
ya herhalde. Ha belki yerine gelmiş olabilir. Zaten beyin yoktu ya.
Ay.
Böyle.
Allah'ım ne güldüm. <laughs> Semih. Semih onu <laughs>
Gördün mü? Görmedin.
gördüm ben gördüm.
Nasıl düştüm söyle bakayım.
Bayağı düştü. Bisikleti park etmeye çalışıyordun. Ayağın takıldı, düştün.
Park etmeye çalışmıyordum. Yo.
Nasıl fırladığımı hatırlamıyorum yani yataktan. Sesi öyle bir geldi ki fırladık ya. Aşkım ben gidiyorum.
Sen yat, sen niye kalktın?
Göle düştün sandım. Nasıl kalkayım ya? Düştü Semih, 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 Semih düştü. Nasıl fırladığımı bilmiyorum yani.
Düştü ama.
İçeri geldi sesiniz. Ay cinlerim tepeme attı.
<laughs> Niye gülüyorsun ki onu anlamadım.
Vallahi cinlerim tepeme attı.
Komik olan ne?
Düşüşüne göre. Arkadaşım gider misin burnunun dibinden? <laughs> Semih bunun videosu dönüp duracak internette ben.
Dönse ne olacak ya?
Diyor ki çocuğu gene düştü zannettik. Gene düştü zannettik çocuğu. Abi on numara ya. Siz bu duruma nasıl girmezsiniz ya?
Sen gördün mü bakalım? Söyle, gördün mü?
Ben mi? Senin düştüğünü.
Gördün mü? Hadi söyle, anlat bakayım.
Senin düştüğünü mü?
Evet gördün mü?
Pınar gördük mü görmedik mi?
Anlat, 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 anlat.
An be an. An be an. An be an. Ne anlatacağım ya?
Anlat hadi.
Abi ne diyor? Diyor ki şey diyor. E, şey, ya çocuğu göle düştük zannettik çocuğu. Abi böyle bir şey yok ya. Ebeveyn tut. Elinden tut götür yatır. Bak ne diyorum?
Arkadaşım sen anlamıyor
Filmi
Kafaya bak.
musun?
izlediniz. Götür yatır.
İçeride uyuyan anlamıyor musun sen? Senin kafan basmıyor mu ya? Senin kafan basmıyor mu? İçeride uyuyan
Bu, bu, bu
Bak herkes senin
insan var ya.
kız da
bak beynin
Bak
kaldıramadı.
olmadığını söylüyor ya.
Bak bu kız da kaldıramadı
yataktan kalktım fırladım ya.
Bak
Korkudan.
liderliği. Bak bu kız da kaldıramadı liderliği.
hakikaten adam bak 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 ben hiçbir şey demedim ha.
Aşkım yani bağırıyor oradan düştü düştü Semih düştü.
Sen de beyin olmadığını geldi bak bütün söylüyor ya.
Nasıl fırladığımı bilmiyorum ya.
Evet düştü çocuk. Önemsemiyor musun bunun düşüşünü?
Sen gördün mü onu
Bundan
O benim her şeyim
söyle.
belli değil mi?
önemserim. Ben onun her şeyini önemserim.
E peki nasıl?
Sen gördün mü?
Burada düştü çocuk.
Tamam sen gidip yatsana ya.
Burada düştü çocuk.
Ben bırak.
Ya bak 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 kıza bastırma.
Aa ya sabır ya.
Bak.
Aşkım bir dakika bir dur ya.
Kıza şey yapma. Bak.
Bak kıza niye öyle yapıyorsun?
Abi.
Kızı niye susturuyorsun? Bak Dila bile gülüyor üstünüze.
Kurutulay.
Ya sabır.
Sen senin
Hayır.
Arkadaşım anlamıyor musun sen
haline gülüyorum.
Sen Kuretülen'i niye
ya?
Güvercin.
susturuyorsun?
Uyuyamıyoruz diyorum ya. Uyuyamıyoruz, anlamıyor musun? Senin beynin basmıyor mu?
Bak Semih düştü. Burada benim yarışmacı bir arkadaşım düştü.
Hadi. Hadi.
Dolayısıyla yarışmacı bir arkadaşım ben düşünmek zorundayım.
Hadi çok önemsedim.
Kusura bakmayın.
Ha, o yüzden ağzın kulaklarında.
Çocuk düştü ya, kafa üstü böyle.
Ağzın kulaklarında.
Ya.
Anladın mı? Kafa üstü.
Ya sen ne yalancı bir insansın ya.
Kafa üstü düştün. Sen şimdi kafa üstü düştüğünü de öyle demiyor musun?
Niye bağırıyorsun arkadaş?
Abi bak çocuk böyle düştü. Gitti.
İki tane kötü insan.
Bak böyle.
Birisi kötü kadın, birisi kötü adam yani.
Ben görmedim şimdi düştüğünü. Sen kendin söylüyorsun.
İkisi de kötü mü?
Tamam ben söylüyorum. O zaten ee, hiçbir şekilde lafının arkasında olmadığı için öyle yapamaz.
Hala bağırıyor.
Kuretülen çocuk düştü. Bak çocuğun elinden tut. Sen göle düştüğünü mü zannettin?
Sus arkadaşım sus, bak gece saat kaç oldu?
Göle düşseydi ben, göle düşseydi ben bir abisi olarak tutar saçlarından kaldırırdım yukarıya.
Kalkıyorsun hala.
Sen rahat ol.
Diyorsun ki böyle de şöyle de bilmem ne de.
Cangirli hadi bakayım. Hadi. Hadi Cangirli hadi.
Sen rahat ol. Sen rahat ol. Ben hemen tutardım kafasından kaldırırdım yukarıya.
Sen ne kadar kötü kalplisin ya. Sen ne kadar kötü kalplisin ya.
Ya ben, sen şimdi ben çocuğu orada kurtarmaya gitmişim.
Kötü kalplisin. Düşen adamla ilgili ya düşen düşen düştüyse de eğer bile bununla alay ediyorsun şu anda ya.
Alay mı ediyorum?
Evet alay ediyorsun. Tipine baksana, ağzın kulaklarında.
Ben, ben alay mı ettim ya?
Hadi git.
Ya siz ne nankör insansınız ya.
Ya etsen ne olur, etmesen ne olur ya.
Siz ne nankör insansınız arkadaş.
Dur bir tane daha çekeyim de yazarız.
Ben sizin kadar hayatımda nankör insan
Senden bir tane baloncuk.
Kendini bu
görmedim ya.
Kendi de gülüyor.
kadar rezil eden.
Senden bir tane baloncuk çıkartırım lan.
Ben hayatımda bu kadar nankör insan görmedim ya.
Ben bu gece senden bir baloncuk çıkartırım.
Ben ben sizden ben sizin kadar hayatımda nankör insan görmedim. Çocukcağız burada düşmüş.
Ben, ben seninkini hiç gibi görmedim ya.
Yaralı bir çocuk.
Sen nasıl bir
Yaralı bir çocuk.
Ay sinirlerim.
Orada
sen nasıl bir adamsın ya? Hadi yürü,
Sinirlerim
bisikletten düşmüş
hadi yürü.
bozuldu gerçekten.
ve ben bir abisi olarak ona yardım etmek zorundayım. Siz neden bu çocuğu düşünmüyorsunuz ya?
Sen abisi misin?
Yazıklar olsun size.
Kendi de saçmalığının farkında abi.
Yazıklar olsun size.
Yatmayacağım.
Saçmalığının farkında.
Niye?
Uykum kaçtı.
Abi şurada ya çocuk düştü, kafa üstü düştü ya.
Korktum, nasıl kalk fırladım bilmiyorum.
Nasıl koştun ya?
Semih düştü, Semih düştü.
Nasıl koştun ya?
Nasıl her yerim açıldı yani.
Hiç sevmem bunu.
İşin gücün dümen ha.
Hiç sevmem bunu.
Niye sen insanları galeyana getiriyorsun?
İşin gücün dümen.
Hiç
Hakikaten işin gücün dümen
Sen
sevmem bunu.
senin ya.
insanları niye galeyana getiriyorsun?
Bak hiç sevmem. Bu çocuğu hiç sevmem.
Bak gecenin bu vakti saat kaç?
Ama o durum çok farklı bir durumdu ya.
İki, iki buçuk var mı?
Saat üç,
Niye insanları
Çocuk
bağırma
galeyana getiriyorsun?
kafa üstü.
arkadaşım, içeride uyuyan var ya.
Çocuk kafa üstü böyle düştü abi.
Ser Serkan gelecek şimdi
Tamam, e, tam o zaman
Bağırma,
bak.
Anladın mı?
bağırma.
Şimdi
eğer kafa üstü düş.
Bak
Serkan gelecek bak ha.
Anlamıyor.
çocuğun ebeveyni,
Tamam bak abi yine bak, yine bak.
Anlamıyor, yok anlamıyor.
çocuğun ebeveyni, çocuğun, çocuğun
Serkan gelecek bak ha. Serkan gelecek Serkan.
Ne var?
ebeveyni
Serkan gelecek bak
Bir şey söyleyeceğim.
görmekte ya.
içerisini var ya.
Biz bunu çok önemsiyoruz
Ne
Tamam işte onu
vallahi.
diyor?
söylüyorum, git yat, ben gideceğim.
Serkan gelecek.
Tamam hadi.
Bak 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 nasıl fırçalıyor.
Serkan gelecek bak.
Sen kafa üstü falan düşmediysen tamam mı?
Nasıl? Yazıklar olsun be.
Bak duydu Serkan'ı bak gelecek
Yazıklar olsun be. Gel
Niye, niye
kaçtı bak.
Bak bak gitme Serkan abinin yanına,
kaçıyorsun?
peşimden.
fırça atar.
Gel peşimden. Buradan sohbet edeceğiz.
Gitme Serkan abinin yanına.
Gel peşimden.
Niye kaçıyorsun?
Fırça atar, fırça atar.
Kendi düştü duruma giren adam.
Abi çocuk düştü.
Abi Raşit ağlıyor burada.
Çocuk düştü.